Bu benim Bartu Küçükçağlayan taklidim, en marjinal benim. Kafanızın içinde düşündüğünüz şeyleri en güzel ben düşünüyorum ve size söylüyorum ve konserime bilet alıp hepiniz keriz gibi beni dinliyorsunuz. Kafam güzel ama ne bahsetmek istiyorum bilmiyorum yo. Rap'e de ilk defa giriyorum, Ezhel'le düet yapıyorum ve sonrasında kendime yeni bir açı yaratıyorum. Sıkıcı marjinal müzikten kopuyorum ve bunun üzerine bazı şeyleri böyle kurguluyorum. Hafif marjinal gibiyim, muhalif gibiyim. Ekmeğimi kazanıyorum ama rakı sofrasında bir poz vermiyorum. Türk'ün değerlerine saygı duymuyorum ve bunları reddedip herhangi bir arenada rol yapabileceğime inanıyorum. Ritmi kaçırdım ya. Ama o da jet uçağı yapamaz, öyle düşün. <laughs>